N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Oyunu Google mağazasından indiriyordunuz, oynuyordunuz. Hata verdi, cihazınız desteklemiyor. Çözümü çok basit. Sitenin adını veriyorum. Programı da var zaten. Q Up. Q O O Up. A P P iki P yani. Bunu yazıyorsunuz Google arama çubuğuna. Sitesi çıkıyor, indiriyorsunuz programı. Açıyorsunuz Guest yani misafir olarak. Oradan oyun ara kısmı var. Oraya N B A Live Mobile Global olanla tıkladığınız anda oyunu yüklüyor. Abimin telefonda aynı hatayı veriyordu. Yükledik ve çalıştı. yüzde yüz başarılı bir metot. Doruk'a teşekkür ediyorum. Dene dedim Doruk'a. Dedi abi kardeş çalışmıyor, ne yapalım? Ben hep ben de desteklemeyen oyunlara hep o QooApp isminde programı buldum Reddit'ten. Oradan yüklüyordum. Bir de TapTap diye bir şey var. Ondan yüklüyordum da TapTap üyelik istiyor, bu <laughs> istemiyor diye. Oradan kuruyorduk. Doruk'a da teşekkür ediyoruz yani, denemiş. Onda da hata veriyordu. Yani Talha'ydı. O da dedi abi dedi açılmıyordu. Oyun giriş yaptırmıyordu. N B A Infinite çıkınca giriyor. Bu demektir. O bayağıdır giremiyordu Talha. Onun da giriş yaptığına göre giriş sorununu da çözmüş. E bu iki problemi de çözmüş bulunuyoruz. Oyunu açılmayanlar, Google mağazasından indiremeyenler QooApp isminde Q O iki O A iki tane P yazın arama motoruna Google, oradan çıkıyor. Direkt programını indirin, kurun A P K'sını, çat diye açıyor. Oradan ekrana kaydırıp Guest yani misafir olarak girersiniz, çıkan pop-up çıkarıyor işte böyle. Ne diyeyim, anime kızı oyunu falan, onların da çarpıya bas geç arkadaş. Kendi oyununun reklamını yapıyor firma. Oradan dediğim gibi arabaya, arama yerine yazarsınız, çıkar. Global olanı kuracaksınız. Tekrarlıyorum. Oyundan atanların da ekrandan, ilk ekrandan onu da düzeltmişler. Talha giriyor. Yorumunda yazdı. Doruk da Q-Up'ı denemiş sağ olsun. Onda da bu yüklenemiyor hatasını veriyordu.
O da yazmış, bilgilendim, bir denedim abimin telefona. Çalışınca benim prensibim şu, ben de çalışıyorsa yüzde doksan beş herkes de çalışır. Şimdi live bugün haritasında Curry'i almaya yaklaştık. Gördüğünüz gibi yüz on altı bin yuvarlayalım, yüz on yedi bin puan yaptık. İki gün kaybettim. İki gün kaybetmesem alıyordum bu resette Curry'i. Ama iki gün oynayamadık. Başka oyun oynadık falan fişman. Bu gladyatör etkinliğinde reklamla izletmedi. Tamam mı bu gladyatörüsü? E, parayla şey yaptırıyordu. Hala devam ediyor. iki yüz yeşilliği veriyorum abi. Bana, bana sorun yok yani, o kadar diyeyim. Komuyor artık, ben alıştım. Onda da alacağım Trae Young'ı. Ha, müzayedeye gelelim. Müzayede şimdi bakımdaydı. Bir ara açıldı. Magic'i sattım. Şimdi yine bakımda. Büyük ihtimal E A'nin müzayedeyi kapamasının nedeni yüzde doksan beş kartların çok uygun coin'e gitmesi. E A'nin işine gelmedi firmanın. Şimdi çok düşük kartlar geliyor ya fiyat olarak. O yüzden. Dediğim gibi çok uygun coinslere muazzam takım boostlu kartlar aldığımız için E A büyük ihtimal böyle bir kendince bir çözüm buldu. Bence kötü bir uygulama. Zaten Showdown LeBron'da yenilenmiyor. Adebayo'yla. Oyun oynuyorum sırf usta veriyor diye. March Madness gelir mi bilmem. Mart'ın onuna geldik. March Madness'ın gelmesi lazımdı. March Madness her zaman ücretsiz oluyordu. Bakalım E A'ye Magic Johnson point guard, Trae Young point guard. Hatırlarım yedinci sezon mu altıncı sezon mu? Ard arda beş tane etkinlikte büyük usta pivot verdiğini de biliriz bu firmanın.
Dediğim gibi oyunu açmanın yöntemlerini anlattım bu videoda. Etkinlikte kaç puana geldiğimi, nasıl geldiğimi anlattım. Ve müzayede hakkında, niye kapandı hakkındaki görüşlerimi bildirdim. Son olarak da ekleyeyim, oyunun resmi Discord'unda, yani yerler esiyor arkadaş. Sezonun başında bayağı bir aktif insan vardı. Şu an bir tane YouTuber geziyor. Bir tane her lafa karışan bir ne, maydanoz var. <laughs> Yabancı. O, o dingil geziyor. Hala da karışıyor. Bilir bilmez. Yani Discord'da pek e, canlı değil. Dediğim gibi oyunu takan yok ama ben bunu oynuyorum çünkü etkinlik tabanlı P V P'si var. Kıyamet gibi bu adamın elinde isim hakkı var. Efsanedir, modern günümüz oyuncusudur. Getiriyor. O yüzden çeşitlilik var. Bir de firmanın tanınırlığı var. Güvencesi. O yüzden oynuyoruz abi işte. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.